Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatacağım. Üzerinize yapılmış olan büyü, muska ya da farklı sıkıntılar varsa bunları nasıl bozabileceğimizi göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı alın ve bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde bütün büyülerin çözüldüğünü göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazın. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar bana. Bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar. Bugün evinizdeki kötülükleri kaçırmak için bir işlem yapıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yerde saklayın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evinizdeki bütün olumsuzluklar, kötülükler ortadan kalkacaktır. Tek yapmanız gereken ekran görüntüsü alıp aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün her şeyin düzeldiğini fark edeceksiniz. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve üzerinizde bu durumların, sorunların, problemlerin nereden geldiğini çözüyoruz. Ona göre size yol gösteriyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum.